Demek son anda kurtuldunuz ha?
Sorma, İlayda bizi yakalayacak diye ödüm çok koptu.
Nana, seni kurtarmaya ben de çok gelmek istedim. Ama Kulina izin vermedi.
Hı hı.
<laughs> Uy, bunu düşünmüş olman bile yeter canım içi. Bademim benim.
Ya ben ya ben.
Ay sen benim fındık kurdumsun, çitlenbiyimsin. Isırırım yanaklarını.
Çok şükür sağ salim bu işten de kurtulduk.
Hı hı.
Hakan gelmeden hepiniz evdesiniz ya. Ölsem de gam yemem.
Yağmur, bu gece yattığın yeri beğenirsin artık ha?
Çok mu soğuktu buzlar ülkesi?
Hı hı.
Canım.
Hem de nasıl?
Ya Kulina, oraya gidemiyorum. Bari saklı adaya götür beni ne olur.
Bakarız.
Yaşasın.
Hmm.
Ah, bak sen. Kimler buradaymış? Sen nereden çıktın? Hakan'ın kokusunu mu aldın?
Şaka gibi değil mi anneciğim?
Hakan'ın kokusunu almadım. İşlerimi bitirdim ve geri geldim.
Sen vallahi pek uyanık bir şeysin. Hakan burada değilken yok ol, çocukları başımıza bırak. Tam o geri dönecekken hop geri gel, öyle mi?
Ben...
Size hesap mı verecek?
Vay vay vay, bunlar çete olmuş be. Siz ne hakla Yağmur'u okuldan alıyorsunuz? Hangi sıfatla? Sizin yüzünüzden müdüre hanımdan yemediğim laf kalmadı. Hadi Yağmur, odana çık da düşün biraz.
Ama...
Sen bu işe karışma.
Boş ver Nana. Onun yüzünü görmeye meraklı değilim zaten.
Babana bütün bunların hesabını vereceksin küçük hanım.
Makbuş, bana da bu kurabiyelerden koysana.
Siz de gidiyordunuz herhalde.
Evet, nereden bildiniz?
Ah! Ah!